Herkese merhaba. Kanalın ilk videosu ve bu videoda endeksi yorumlayarak başlamak istedim. Biliyorsunuz endeks, şuradan bakmaya başlayalım. beş bin yedi yüz on yedi seviyesinden başlayan, başlayan bir e, yükselişle, yükselişle kendisini bir yükseliş trendinin içinde buldu. Burada gelen bir hacimlenme ile kendisini bir yükseliş içerisinde buldu. Buradaki aslında en önemli hacim bölgesi ikinci seviyesi olan beş bin üç yüz on yedi seviyesiydi. beş bin üç yüz on yedi seviyesiydi. Bu bölgede oluşan hacimlenme ile birlikte biz görmüş olduğunuz ve yaşamış olduğumuz bu yükseliş trendinin içine bir şekilde girdik, düzeltme, düzeltmeler yaparak. Şimdi bugüne kadar her şey çok güzel gelişti. Şu bölgede bir düşüş yaşadık, bir testler alanı yaşadık. Orada yeni bir destek alanımız oluştu ki e, önemli bir destek alanlarımızdan biri yedi bin beş yüz on seviyesi oldu burada. Burayı da alalım grafiğimizin üstüne. yedi bin beş yüz on. Bu seviyede zaten aşağıdan gelen yükselen trendimize değerek yükselmeye başladı ve yukarıda yeni bir direnç oluşumu yaşadık. Bu da yedi bin dokuz yüz üç seviyemiz. Bunu da tam seviyesine oturtalım. Hazır grafik üstünden konuşmak istemiyorum. Bundan sonraki bu günlük analiz, kısa analizlerde buna bakacağız. Şu an yedi bin dokuz yüz üç direnç ile endeks yukarıda sekiz bin yüz üstü kapanış arıyor. sekiz bin yüzümüzü de yapalım. Burada önemli olan ve sizlerin dikkatini çekmek istediğim konu şu bölgede, şu bölgede endeks yükselen trendin desteğinden uzaklaşmış durumda. Aynı bu bölgede olduğu gibi. Belli bir nokta sonra buraya temas etmek isteyebilir. Olası en güzel senaryomuz, olası en güzel senaryomuz bu aralıkta hareket edip Burada trendten desteğini alıp sekiz bin yüzü kırması olacaktır. Kısaca özetlemem gerekirse, kısaca özetlemem gerekirse ben burada özellikle, özellikle şu bölge içindeki, şu bölge içindeki endeksin karakteristik hareketine dikkat edeceğim. Bu bölgemiz neydi? Buraya yazıyorum. yedi bin dokuz yüz üç, yedi bin beş yüz on arkadaşlar. Bu seviyede, bu seviyede endeksi alt desteklerle bakmaya takip edeceğim. Ama buradaki ısrarla söylüyorum, en önemli desteğimiz yedi bin dokuz yüz üç seviyesi günlükte baktığımızda yedi bin dokuz yüz üç altı bir kırılma geldiği noktada yedi bin beş yüz on seviyelerine kadar bir geri çekilme ve bir onay yaşayabilir. Bu da şu bölgedeki hacim alanına dikkat, dikkat, e, denk geliyor. Bu bölgeye, bu konuya, bu konuya burada dikkat etmemiz gerekiyor. Bir sonraki videoda da ben endeksin artık daha kısa periyotlardaki destek ve direnç seviyelerine bakacağım. İyi günler, izlediğiniz için teşekkür ederim.